Evet arkadaşlar, ben Toprak ve bugün sizlerle Entity 303.
Onu araştıracağız demek istedi.
Evet. Onun olduğu bir dünya. Onun bir tane kodunu araştırdım ben. O kodu yazınca onun yaklaşımı çok varmış. Bu arada şimdi game modu alalım. Game mode 1. Deniz, dizini çeker misin bak?
Tamam.
Şimdi onun kodu game, yani görmeyin zaten siz. Bir görmenize izin vermeyeceğim.
Neden?
Tamam. Oyun kuralları güncellendi. Şimdi onun çıkma yöntemi oluyormuş. Lan lan, o ne? O ne? O ne? O ne?
Lan ne oldu be?
O ne? O ne?
Lan abi ya.
Arkadaşlar o neydi ya? Birden hava daha kararık oldu. Bir de ekrana böyle 303 çıktı.
Lan Entity 303 geliyor işte.
Time set day. Geliyor yani, kodu girdiğimiz gibi ekranda 303 yazısı çıkacak dediler de. İnanmamıştım ben.
Ben de. Allah Allah dedim.
Arkadaşlar bir dakika, videoyu durdurabilir miyim? Lan o ne?
Ne?
Abim üstünde Entity 303 yazıyor da. Ne oldu lan? Kim ki? Lan! Zıplıyor önümüzde. Lan ne oldu? Ne oldu oğlum?
Neden?
Ne oldu?
Ado ya. Ne oldu?
Ne oldu be ya? Ne oldu be ya?
Lan. Ne oldu be? Ya ne oldu?
Hiçbir fikrim yok.
Benim de. Ya bu başlamıyor be.
Çünkü oyun hata verdi. Tekrardan bir açmayı deneyeceğim ben geri.
Geri sarma.
Tekrardan deneyeyim. Lan ne oldu ki? Neden giremiyor? Ha bir dakika, yerel ağ'ı paylaşmamış. Yerel ağ'dan olabilir mi acaba şimdi? Ya paylaşmamış ama. Neden paylaşmamış ki yerel oyun? Ya neden yerel ağ'ı paylaşmadın?
Ya ben sizi sevmek istiyorum.
Deniz korktu.
Neden?
Sizi sevmek istiyorum deyince.
Aa.
Korkmadın mı?
Aa.
Şu adamı bir arayalım biz. Nerede?
Korkuturum ben şimdi.
ENTİTY 303 mü?
Hı.
Ben.
Orada.
Hı.
Orada mallık işliyor.
Deniz hiç korkmuyor ya.
Oğlum sen neden duruyorsun böyle?
Mal mal duruyor işte.
Evet.
Geliyor, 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 geliyor.
Ne?
Kim mal mal duruyor? Mal mal duruyor da nereden biliyorsun sen?
Hala gider misin?
Niye ya?
Aynen. Şurada video çekiyoruz.
Hadi ya. Ben de çek, beni de çek bir kere, hiç beni çekmiyorsun.
Gerçek video değil.
Ama beni hiç çekmiyor.
Ağzını kapat.
O kalem bana ver.
Sessiz ol.
Bir dakika, game modu alayım.
İşkence. Deniz.
Game moda da bir şey yapmıyor bu. Lan! Vurunca bu bana vurmaya başladı. Lan kıpırdayamıyorum. Kıpırdayamıyorum.
Lan!
Kıpırdayamıyorum. Kıpırdayamıyorum. Ya öleceğim şimdi. Öleceğim.
Kaç!
Kötüye bir şey olmaz. Kötüye bir şey olmaz Toprak. <laughs> Yemedi değil mi makarnasını? Şimdi makarna onu gelip yiyecek biliyor musun?
Yeniden doğu.
He?
Makarna onu gelip yiyecek şimdi.
Öf.
Ben de onu bitirmedim ikincime. O da beni yiyecek gelip.
Eyvah. Ben getiriyorum o zaman onları buraya.
Getir. Ben
O
Deniz izler misin ya?
şimdi seni yiyeceğim.
Ben burada kaldım, yeniden doğdum.
Aha. Vur şimdi ona, tamam mı?
bana.
Lan lan.
Lan. Aa, üstünde.
Yanına çıktım oğlum.
Vur. Lan.
Peki o nerede?
O da şurada ya.
Beni göremiyor. Kendi kendine zaten beni göremesin. Tamam şimdi çıktım.
Aha, kaç.
Lan nerede ki bu? Lan. Heh. Lan. Vuramıyorum.
O sana vuracağını sen ona vur ya.
Hiçbir şey bakmıyor lan. Öldü işte. Yeniden doğu. Şurada. Vurulmuyor ki ama buna da.
Yeniden doğ.
Nerede ki bu? Arkamda da değil.
Allah! Lan 2, 2, 3 vuruşta öldü be.
Evet. Lan bu kim beni öldürüyor oğlum? Neden bu beni takip ediyor ki şimdi? Ha orada. Vuracağım lan onu, vuracağım.
Ama bu sefer vur, tamam mı?
Vurulmuyor ki oğlum bu adama. Son nefesini ver. Son nefesin bu olsun.
Ne güzel yermiş orası ya.
Evet. Ama bir tane hacker bizi öldürüp duruyor. Suda başladık.
Aynen.
Ben o hacker var ya.
Sen hacker değilsin.
Lan hacker'a vuramıyoruz ki. Vuramıyoruz baksana.
Aynen.
Bana elmas kılıçla 3 vuruşta öldürüyor ya.
Neden vuramıyorsun?
Bilmiyorum ki yani.
Onun bir sırrı olmalı.
Evet.
Yok bir kere. Ama var. Olması gerek.
Orada duruyor.
Bence de ya. Yağmur mu yağıyor?
Arkasından vuracağız ona, arkasından.
Şşt, yağmur mu yağıyor?
Olabilir. Ya onu game mode almasın.
Bilgisayardan mı geliyor ses?
Game mode 0.
Of Storms.
Al kılıcını diyor.
Hayır, henüz yağmıyor. Çocuklar. Sen doymadın kalem mi yiyorsun?
Lan! Lan bana kılıç veriyor ama vuramıyorum.
Ya Deniz doymamış ya.
Lan kıpırdayamıyorum. Oyunumu durdurdu, kıpırdayamıyorum.
Şşt, canım ne istiyor biliyor musunuz? Tatlı. Ama size Nesquik yok.
Lan kılıcı al.
Kılıcı aldım lan.
Ama.
Kılıcı bana verdi ama. Yani bana öldürüyor. Bana öldürmeden önce bana kılıcı veriyor.
Aa dur ben.
Önce bana kılıcı veriyor. Önce bana kılıcı veriyor. Sonra bana kılıçla veriyor. Ben de game modu alırım lan. Ondan gizli böyle game modu alacağım. Game mode 1. Hadi abim şişti mi? Bana vurmaya bakalım, dene bakalım şimdi.
O adam Game Mode 1'de ha. 303. Bu adamın üstünde Entity 303.
Bir dakika bir dakika.
Tamam. Neden?
Ya işte ya işte boş ver şimdi konuşma.
Tamam.
Lan bana bir şey dedi bu. You did. Why? Şimdi bana bir sürü zombi mi ne öldüreceğim diyor ama. Bana bir şeyler gönderecekmiş.
Aa, Creeper gönderdi iki tane. Aa,
Lan ben yazmıyorum ki bunu. Allah!
kim öldü?
O öldü. Baksana her yer patladı resmen.
Ben mi öldüm? Sen mi öldün?
Evet, oyuncu öldü. Creeper'lar patladı.
Dur yani hackleyen adam mı?
Evet. Şimdi game modu almamız lazım. O hacker'ı öldürmeliyiz. Ama nasıl?
Hacker az önce ölmüş.
Hacker nerede ki? Yok biz öldük oğlum, hacker ölmedi.
Aa doğru ya.
Hacker nerede ki?
Lan.
Hacker nerede?
Hacker nerede?
Hacker abicim neredesin?
Hacker ara.
Hacker abicim.
Hacker'a bir şey olmaz ki ya.
Bir dakika bir dakika barışçıl.
Hacker. Abicim. Nerede? Sen. Bize.
Bir dakika ben game modu alayım. O galiba gitti.
Söyle.
Tamam ben game modu aldım. Şimdi önüme düşmez inşallah yani, bazen öyle yapıyor da. Aa, oyundan çıkamıyorum oğlum ya.
Hadi be o kaç.
Lan bu beni neden öldürüyor önce?
Aynen.
Lan bir anda yok oldu sanki. Bu sefer gördüm lan seni. Bu sefer gördüm. Lan kıpırdayamıyorum. Lan beni boynumdan boynumdan vuruyor. Yuh ya.
Kendi kendini öldürdüm be abi ya.
Seni bu sefer de mahvedeceğim lan. Sen kim oluyorsun da bana o kadar vuruyorsun he?
Lan.
Gel suda yüzebiliyorsan. Gel lan suda yüzebiliyorsan.
Suda yüzecek ama fena.
Suda yanmıyor mu? <gasps> Suda yüzüyor. Lan kıpırdayamıyorum. Lan.
Lan iki vuruş öldün. Lan ne yapıyorsun be?
Değil 3. Suda doğdum. Arkasından vuracağım lan. Lan vurulmuyor. Lan kıpırdayamıyorum. Kıpırdayamıyorum.
Kaç! İki vuruşta öldün lan. Bir.
Nerede ki bu?
Lan nerede oldun? Nereden bileceğiz biz?
Lan nerede olduğunu nereden bileceksin sen? Lan. Nerede olduğunu?
Lan bir anda kör oldum. Lan kıpırdayamıyorum. Lan. Çok kötü kör oldum. Allah her tarafta şey de uçuşuyor. Lan. Lan oyun durdu. Oyun durdu oğlum, göremiyorum ki.
Lan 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 lan.
Bağlantı kaybedildi. Bağlantıyı kaybetti. Allah senin cezanı versin.
Lan bu sefer o seni göremiyor.
Hayvan. Öküz. Ne yapıyorsun oğlum sen? Arkadaşlar videoyu bitiriyorum valla. Video bitti. Ama o ne o ne o ne? Öf. Tam video biteceği sırada bana niye bunu yapıyorsun?
Lan.